Herkese merhabalar. yirmi dört Kasım günü Yay burcunun bir derecesinde bir yeni ay deneyimleyeceğiz ve sizlere bu videoda hem bireysel hayatlarımızda hem kolektifte bu yeni ayın etkilerini anlatmaya çalışacağım. Hepiniz hoş geldiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı, yorumlarınızla ve beğenilerinizle beni desteklemeyi unutmayın. Jüpiter'in yönettiği Yay burcu iyimser, neşeli, pozitif, coşkulu, maceracı, geleceğe umutla bakan bir enerji taşır. Dolayısıyla bizleri rahatlatıcı, gevşetici etkiler hissedebiliriz önümüzdeki on beş günlük süreçte. Hayatımıza heyecan, yenilik ve vizyon katmak isteyeceğimiz bir yeni ay deneyimliyoruz. Zaten bu görünümün en çok dikkat isteyen noktası da burası bizler için. Bu arayışlar hayatımıza, iletişim şeklimize, kararlarımıza ve ürettiğimiz fikirlere olumsuz yansıyabilir. Üstü köpük dolu bir deniz gibi altında ne olduğunu göremediğimiz bir sürecin içindeyiz. Abartının, kibrin, dogmatik düşüncelerin ya da aşırı iyimserliğin, fazla hoşgörünün bize bir şey katmadığını, hatta zaman zaman zarar verdiğini deneyimleyebiliriz. Hayatta asıl olanın denge olduğunu, fazla ve tek taraflı iyiliğin de ilişkilere zarar getirebileceğini unutmamalıyız. Yaşadığımız süreç bize hayal kırıklıkları getirebilirken angaryaların içinde kendimizi boğulmuş da hissedebiliriz. Zihnimizin çok aktif olduğu ve hızlı çalıştığı bu süreçte farklı konular üzerine fazlaca düşünmek zihinsel olarak bizleri yorabilir. Zihnimizde pozitif düşünceler, içimizde mutlu olma arzusu, mantığımızda para isteği aktifken yeni ay emek vermediğin, çalışmadığın, sadece hayalini kurduğun şeylere sahip olamazsın diyor. Tüm bunların yanı sıra yurt dışı bağlantılı işler, akademik, hukuki konular, vize, pasaport işlemlerinde planlarımız dışında değişiklikler de yaşayabiliriz. Trafikte, seyahatlerde, günlük hayatımızın içinde fiziksel ve sözlü kavgaları, tartışmaları tetikleyecek bu yeni ayla öfke kontrol problemi olanlar, aceleci, düşüncesizce ilerleyenler zararlı çıkacaklar diyebiliriz. Sadece biz iyi olduğumuz, bizden bir şeyler almak için yanımızda olup bize bir faydası olmayanların peşini bırakmak en temel ihtiyacımız aslında. Hayatın özünün denge olduğunu hatırladığımız, bizi hak etmeyenlerden kolaylıkla arındığımız, kavgadan, kibirden, dediğim dediklikten uzak bir süreç diliyorum hepimize. Umarım güzellikler getirsin bu yeni ay. Olumlu etki altındaki burçlar Koç, Aslan, Terazi ve Kova burçları. Koşulları istemeden de olsa değişecekler İkizler, Balık, Başak ve Yay burçları.
Toplumsal dünya ve sağlık üzerindeki etkilerine bakacak olursak bu yeni ayın, sindirim sistemi, bağırsak rahatsızlıkları, karaciğer sorunları, romatizma, uyluk ağrıları, kalça sorunları, akciğer hastalıkları, ateşli hastalıklar, enfeksiyonlar, kesikler, yanıklar, acelecilik kaynaklı kazalar ve spor kazaları bu süreçte maalesef ki artabilir. Dikkat edip önlem almaya çalışmakta fayda var. İletişim, yurt içi ulaşım, sosyal medya, internet, komşu ülkelerle ilişkiler, üniversiteler, dini yerler, ibadethaneler, dinle ilgili kişiler, göçmenler, mülteciler, hukuki konular, anayasa konuları ile ilgili olumsuz gündemler yaşanması da mümkün görünüyor. Özellikle ırkçı söylemler, milliyetçilik, ırk ayrımcılığı fazlaca ses getirebilir. Halkın sağlığı, sağlık ve kamu çalışanları, çocukları ve gençleri de etkileyen sağlık problemleri, sanatçılarla ve eğlence sektörüyle ilgili agresif ve skandal içeren gündemlerde meydana gelebilir. E Y T konusunda bu süreçte yapılan görüşmeler Ocak ayı gibi meclise sunulabilir. Önümüzdeki on beş gün boyunca depremler, fırtınalar, tuhaf meteorolojik olaylar da gündemde kalmaya devam edecek gibi görünüyor. Umarım bu yeni ay hepimiz için çok çok güzellikler getirsin, kalbimizdekilere kavuşmamıza vesile olsun diyorum. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.